Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir korku oyunuyla karşınızdayız. Ee, bir arkadaş, yani biz şu arabayla, araba demeye yüz milyon şahit ister, bir ağaca çarptık ve savrulduk. Ağaca çarptığımız yetmiyormuş gibi şu yoldan, şu karşınızda gördüğünüz, neredeyim ben? Cehennemin dibinde. Neredesin acaba? Ay! Dur lan.
I'm so close. Maybe there's someone who can help me.
Çok yakında belki bana yardım edecek birileri vardır. Oğlum bak. Böyle bir yerde kaza yaparsam, kendim için söylüyorum. Bak yüz yıl düşünsem şu eve girmem ha bak. yüz yıl. Yani şu evde Allah aşkına sana yardım edecek birilerinin olma ihtimalini sana düşündüren nedir ya? Ah! Al bu amca yardım edecek sana, gel. Amcacığım. Bir bak be, bir el at be. Amca. Hadi geçmiş olsun. Amcadan bize hayır yok arkadaşlar. Vallahi. Bismillah. Hala da gidiyor bak. Salak çocuk ya. Yürü. Excuse me. Ana. Oğlum ne oluyor, daha yeni bismillah girdik ya. Bir yardım eder gibi yap. Ondan sonra yine öldüreceksen öldür. Korkutacaksan korkut. Ama ilk başta bir yardım eder gibi yap. En azından bize bir güven kazandırt. Tamam mı? Hemen bir korku. Hemen bir korkutayım, bir ürküteyim. Bu ne kardeşim? İnsanlık ölmüş ya. Ama yine söylüyorum. Bak, yüz kere o ağaca çarpsam yüz kere o eve girmem. Deli miyim lan ben? Hadi canım. Hadi yavrum. Ses geliyor. Yağmur sesi gibi. Rüzgar sesi gibi. Heh. Bir tane ağaç güzel. İyi. Fısıltılar. Hmm. Çabucak gitmemiz lazım diyor. Çok haklısın. Hadi. Hadi amca sağ ol. Teşekkürler. Ömürlü ol amca.
No. No!
Ne oldu lan?
Ha. En son hatırladım, kaza yaptım ve bu ev ancak arka bahçede bayılmıştım. Ben nasıl geldim buraya? Çevreme bakmalıyım. Aman bak. Aman çevrene bak. Yani bir tane evde gelmişsin yalnız başına. Bak şu tek başına şu sandalye bile korkunç. Bunlar ne? Bu neymiş? Oğlum bu kadar küçük tatlaravalli mi olur lan? Şey, atlı karınca. Neydi lan bu? Evet bakalım. Şimdi pislik içinde bir ev. Gündüz mü gece mi bu? Ay ışığı mı? Ne güzel lan. Bismillah aç bakayım. Oğlum yavaş aç. Manyak. Ne biçim kapı açma lan o? Deli midir nedir ya? Bismillah. Evet kanlı bezler. Tam belamızı bulacağımız bir ev. Aç bakayım. Salak sulak kapı. Aynada ben mi yansıyorum lan o? Ha, benimmiş. İnşallah benim gıcırtımdır o. Aha bir tane not var. Al bakayım. Envanteri açmak için I tuşuna bas. Bastım. Hmm. Tüm hizmetçilerim can korkusuyla istifa ettiler. Onları suçlayamam. Ben olsam ben de kaçardım. Tabii kaçabilseydim. Ancak olan oldu. Saklanamam. Uyuyamıyorum. Sürekli konuşmalarımı ve gülüşmelerini duyuyorum. Ve şu şeytansı kıkırdama beni deli ediyor. Bütün bunları sonlandırmanın tek bir yolu olduğunu biliyorum. Bu günlüğümün son girdisi. Elveda.
Jesus Christ.
Evet. Ne olmuş burada?
What happened here?
Jesus Christ. Hadi bakayım. Aç kapıyı. Bu neymiş abi? Günlük. Bu bizim kendi günlüğümüz. I'ya bastığımızda da bir tane bir madalyon var. Bir de makas var. Ne diyor? En son kaza yaptım bu ev ancak arka bahçede bayılmıştım. Ben nasıl geldim buraya? Çevreye bakmalıyım. Bak yavrum bak çevreye bak. Alan. Anahtar kütüphanede. Hmm, orada ne olabilir acaba? Oğlum ne hüflüyorsun? Enseme enseme abla. Bu değil bu değil. İncele bakayım yavrum. Lan oğlum ne tepkiler veriyorsun salak sulak. Bu mu? İnceledik mi? Bir şey yapamıyorum ki. Koy yerine. Öf şu kapıyı aç bakayım aç. Oğlum yavaş açsana lan kapıyı.
Ben buraya girmem. Vallahi girmem. Yani şurası girilecek bir yer. Burada bir şey çıkacak kesin ya. Aha saklan. Lan oğlum ne salak sulak saklanıyorsun ya. Çık. Ben geri gideceğim. Oraya girmek istemiyorum. Şurada ne diyor? The key in the library. Anahtar diyor. Nerede? Kütüphanede mi diyor? Nerede? Oğlum bak yukarıda kim geziyorsa birazdan geliyorum. Yok mu silah milah bir şey? Ana, o ne lan? Hoşt. Bu ne biçim bir oda lan böyle? Bu ne? Bismillah. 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 Puh size. Çocukları asmışlar buraya. Aç lan kapıyı. Abicim aç. <laughs> Yemin ediyorum bir şey oldu zannettim. Evet o kapı açılmıyor. Abi bu ne böyle ya? Gir lan hadi. Yok ki bir şey yok ki, bomboş bura. Şuraya saklanabiliyor muyuz? Yok. Yatağın altına bak bakayım bir. Bir şey çıkacak bir şey. Niye kastı? Zıplayamıyoruz. Şuraya oturamıyoruz. Allah aşkına bu ne biçim bir ses ya? He? Buraya giriyorum arkadaşlar. Yapacak başka hiçbir şey yok.
It's so dark in here.
Bismillah. Burası çok karanlık. Yapma ya. Ben de biliyorum oğlum karanlık olduğunu. Zaten o yüzden girmeyelim diyorum ya. Salak çocuk. Demek ki bir yerde fener var arkadaşlar. Şuralar açılıyor mu? Ya kapat şunu. Şurada herhalde ya. Heh. Bu ne lan? Sürahi mi bu? Kahve makinesi mi? Aa lamba, tamam. Güzel. Aç abi. Oo çok güzel. Bura neymiş lan böyle kapkaranlık? Bura böyle bomboş. Ana. Allah'ım. Oğlum yağmur ne ara başladı ya Rabbi?
Evet, giriyoruz. Hazır mısınız? Burada bir şey çıkacak gibi. Giremiyorum ki. Girsene lan. Yok. Yok, bir şey yok. O bağırmadan ben bağırayım dedim ki. Bak şuraya eğiliyorsak ki eğileceğiz. Kesin burada bir şey var. Burada da bir şey yok. Anahtar var mı anahtar? Bunun inşallah yakıtı bitmiyordur ya. Bu ampulün yakıtı bitiyor mu ki? Açıyorum. Bismillah. Oğlum salak sulak kapı açma. Vallahi uçacağım sana buradan ha. Bir düzgün kapı aç lan. Ne bura? Ya şu evden. Şu evden yardım... Ana... Oğlum ne yapıyorsun salak sulak? Bu, bu terk edilmiş görünüyor ancak ışıklar açık, belki birileri vardır. Oğlum bizim korktuğumuz o zaten. Birileri var burada. Bak garip müzik başladı. Şura açılıyor mu? Aç bak. Açsana oğlum. Ah! Lan ne oldu? Niye müzik değişti? Çocuğum aç. Bura açılmıyor. Keşke oraya da bir açılmama efekti verselermiş. Ödüm koptu, yemin ediyorum bizim gölgemizmiş ya. Bismillah. Bu ne lan? Allah aşkına yani hangi evde böyle üç metrekare bir tane masa ve sandalyenin olduğu bir oda olabilir ya? Nasıl bir ev oğlum? Bu evin garip olduğu buradan belli ya. Buradan belli kardeşim. Ben şu odayı görsem bak buradan hemen çıkar giderim ya. Bismillah. Allahu Ekber. Oğlum kapıda bir tane top var. Kendi kendine oynuyor lan. Ben oraya girmem. Ben oraya girmem arkadaşlar. Bura açılmıyor. Mecbur gireceğiz herhalde. Bismillah. Allahu Ekber. Hoş.
What was that?
Hayalet gördüğüme eminim, buradan çıkmam lazım. Yok ya. Neydi lan o? Bak tüylerim tiken tiken oldu. Selamünaleyküm. Ulan her kimse çık lan dışarı. Bu ne lan?
Yok. Burada bir şey yok. Aç. Kapı kapalı. Allah'ım ya Rabbim, her yer niye kap? Şurayı kapat lan bir. Kapat şurayı. Heh. Şurada ne var? Bunlar niye yanına yaklaşınca sallanmaya başlıyor ya? Bari otur da sen sallan. Şurası kilitliydi değil mi? Kilitli. Gramofon var. Bir tane kapı kalıyor. Oğlum niye takılıyorsun çocuğum? Takılma, benim canımı sıkma manyak. Oğlum yavaş aç şu kapılar. Vallahi döveceğim ha. Bismillah. Aha şurada biri var vallahi. Şu kapının ardında biri var. Arkadaşlar. Excuse me. Aha. Oğlum ne attı lan? Let's play. Yes. Ya da no no. Ben gideceğim. Bir bardak su ver. Allah. Oho. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuk ağlıyor çocuk. Yavrum ağlama çocuğum. Vallahi ağlıyor. Neredesin? Şuraya gireyim mi? Bismillah, bismillah, bismillah. Ulan girilmiyormuş ki buraya. Ulan aha şu kapı açılmış vallahi. Giriyorum. Lan sen sus. Allah. Çocuğum bak ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Sus lan bir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Giriyorum. Kapıyı açtıysa çağırıyor. Hazır mısınız? Hoho. Yok bir şey yok. Bismillah. Giriyorum. Ya Rab. Ulan korkuyorum oğlum. Bu ne biçim kapı açma efekti ya? Şu ne? Allahu Ekber. Lan gerizekalı.
Ne bu? Arka merdivenlerin kapısını kilitleyip anahtarları kalorifer dairesine koymayı unutmayın. Koymuyorum lan. Amiş. Çocuklar mutfakta oynaması yasaktır. Zaten böyle yasak koya koya çocuk ne hale gelmiş bak. Ağlayıp duruyor. Bak. Haydi yine başladı bu ya Rabbi. Çocuğum açmasana, ben gramofon sevmiyorum ya. Açıyorum şurayı ya. Ulan kim kapatıp açıyor bunu Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Burası yine kapalı, tamam. Tamam aç aç. Vallahi aç. Aç, önemli değil, aç ya. Aç iki dinleriz, ne olacak? Bismillah. Aha yeni bir not bırakmış vallahi. Öf. Al lan notu. Come on. Aha zarf bu. Oğlum yavaş açsana, salak mısın ya? Anahtarı aldık. Şurayı mı açacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Oğlum ne biçim açıyorsun kapıyı? Daha yeni burada iletişime geçiyorduk ya. Ulan içeride biri vardır diye hiç mi düşünmüyorsun ya? Yok. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Anahtarı bulduk. Oraya da bir sonraki bölümde gireriz artık. Olayı şöyle anlatayım size. Şöyle. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha çok korku oyunu çekmemi istiyorsanız yorum yapıp belirtebilirsiniz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.